Sütüm az geliyor diyen anneler beni şimdi dikkatlice dinlesin. Anne sütünü arttıracak en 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 önemli nokta bebeğinizi bolca emzirmek. Bu size çok basit bir öneri gibi gelebilir ama doğru yöntemle bebeğinizi emzirirseniz sütünüz fazlasıyla artacaktır. Bebeğinizi emzirirken mutlaka onunla ten tene temas halinde olun. Yani bu ne demek? Bebeğiniz ve siz ne kadar çıplak olarak birbirinize temas ederseniz sütünüz o kadar çok artacak. Günde en az üç litre, mümkünse dört litre su içmeyi öneriyoruz. Emzirme aralarında bol bol dinlenmeye ve özellikle uyumaya özen gösterin. Uyku sizin sütünüzü önemli miktarda arttıracak. Her gün ılık duş almak hem sizin göğüslerinizi yumuşatır hem de sizi rahatlatır. Ve en önemli noktalardan biri kendinize stressiz bir ortam oluşturmak. Bunun için de en büyük görev babalara düşüyor. Babalar, lütfen siz de eşlerinize her konuda destek olmayı ihmal etmeyin. Beslenme konusuna gelecek olursak da yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagiller, yulaf, yağlı tohumlar sizin sütünüzü arttırmaya yardımcı olacaktır. Tüm annelere sağlıklı günler diliyorum.